Hazreti Üstad zannediyorum her gün, yani her gün eline kitap alıyor. Siz bir bana bir kitap verseniz ya bak nasıl okuyormuş. Evet. Yani size nasıl okunması gerektiğini göstermek için şey yapıyorum. Mesela Hazret kitap böyle okuyor. Mesela bu sayfayı açtı, bakıyor şimdi. Çevirmek üzere parmağı burada. Fotoğraf mı mübarek? Başka türlü okunmaz yani. Bin tane kitap okuyor adam. Şimdi bu meselenin bir yanı böyle okuyor. Yani sürekli eli çevirme ameliyesi içinde. Yaprağı öyle tutuyor, bakıyor. Sonra bir gün Fütuhat-ı Mekke'yi veriyorlar. Metin, o şerhler gibi değil. Alıyor. Kitap okurken de Hazret, yani o da bir usul. Ben size ille öyle okuyun demem. Ayrı bir mesele. İsterseniz masada oturursunuz. Fakat Hazreti Üstad'ın o dönemde gençliğinde kitap okuma şekli sırt üstü yatıyor. Başını bir yastığa koyuyor. Ayaklarını böyle yapıyor. Kitap yapraklarını öyle deviriyor. Evet. Böyle yapıyor. Ben yapmıyorum da o kimsenin olmadığı bir yerde kitap okurken öyle yapıyormuş. Alıyor Fütuhat-ı Mekke'ye bakıyor böyle bir sayfa. Öyle hızlı çeviremeyince görünce diyor ki sen beni biraz meşgul edeceksin galiba.